Allah'ın yarattığı peygamberi sevmesi nasıl olur? Cevap: Allah'ın şuunatı rububiyet diye şuunat-ı mukaddesesi var. Ne demek şuunat? Yani Allah'ın zatına ait ulvi, kutsi, münezzeh manalar. Yani Allah'ın zatının şe'ni, yani şanı olan. Hani deriz ya filanın zatının şanıdır şu iş, şu durum, şu hal. Onlara şuunat deniyor yani ilim dilinde. Bu şuunattan bir tanesi de muhabbettir. Muhabbet yani sevmek, sevgi. Hatta şöyle bir ilim kitaplarında şöyle bir cümle Risale-i Nur'da da geçer. Muhabbet şu kainatın bir sebebi vücududur. Hani kainatın yaratılmasının bir vücudu da muhabbettir. İşte bu şuunat muhabbetine bağlı olarak Allah'ın vedud gibi yani esması, yani ismi, isimleri var. Yani işte mahlukatını sevmesi, insanları sevmesi, işte yani faydalı işler yapan güzel ahlaklı yani hakiki mümin kullarını sevmesi gibi manalara gelir Vedud ismi. Şimdi tabii bu meseleyi daha iyi anlayabilmek için Allah'ın nihayetsiz cemalinden ve kemalinden meseleye bakacağız. Allah'ın nihayetsiz cemal, yani ne demek cemal? Kelime anlamı güzellik demek ama biz bunu biraz daha izah edersek münezzeh, mücerret, yani sonsuz soyut güzelliği var diyelim buna, hani daha iyi anlaşılabilmesi için. Şimdi cemal ve kemalin bazı zati, kendi zatına bakan özellikleri var. İşte mesela bunlardan bir tanesi de cemal ve kemal bizzat sevilir, sevilmeye layıktır. Hatta biz bunu kolaylıkla anlayabiliriz. Mesela bir güzelliği severiz. Bize hiçbir faydası olmasa bile. Neden? Çünkü güzellik zatında sevilir. Bir mükemmelliğe hayran oluruz. Neden? Zatında sevilir. Demek ki cemal ve kemalin sevmek, sevilmek zatında olan bir özelliktir. İşte Allah'ın nihayetsiz cemali var. Allah kendi cemalini sever. Ama kendine layık bir muhabbetle sever. Hani Allah'ın muhabbeti tabii ki insanların muhabbetine benzemez. Yani onu da ifade edelim. Hiçbir şeyi insanlara benzemediği gibi muhabbeti de benzemez ama kendine layık bir muhabbeti var ifade etmiştik. İşte cemalini sever, kemalini sever. Bu cemalinin parıltısı, yani bir yansıması olan diyelim, isimlerini sever Allah. İşte isimlerinin güzelliklerini gösteren sanatını sever. Sanatının neticesinde meydana gelen masnuat, mahlukat yani eşya, işte insan neyse, ağaç, bahar, bunları sever ve yine insanlarda mehasin ahlak denilen yani güzel ahlak sahiplerini sever. Güzel ahlakı sever. Yani bu beş çeşit, beş nev sevgiden bahsediyoruz. Beş nev. Demek ki cemalini sever, cemalinin parıltısı olan isimlerini sever, isimlerinin güzelliklerini, cilvelerini gösteren sanatını sever, sanatın neticesinde masnuat, mahlukatını sever ve mahlukatında yani yarattıklarında özellikle insanlardaki Güzel ahlakı sever. Şimdi dolayısıyla demek ki Allah hani bazı işte kaynaklarda böyle menfi kaynaklarda geçtiği gibi merhametsiz bir ilah değil haşa. Değil mi? Yani muhabbet sahibi, değil mi? Merhamet, rahmet sahibi bir Allah ilahtır. İşte madem bu beş nevi çeşit muhabbeti var, elbette cemalinin en mükemmel şuurlu aynası olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sever. Çünkü onun cemaline bütün yönleriyle en mükemmel, en yüksek derecede aynadarlık eden, o cemali gösteren nedir? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Esmasını sevmesiyle bütün isimlerine en yüksek derecede yine ayna olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sever. Sanatını sevmesi, sanatını sever demiştik. Sanatını sevmesiyle Allah'ın sanatını en yüksek sada ile kainata, bütün hani alemlere neşreden, duyuran, dellallık eden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sever. Masnuatını, mahlukatını sever demiştik. Bir nevi muhabbette oydu. Masnuatının içinde nedir? En mükemmeli olan zihayatlardır. Zihayatların hayat sahipleri, hayat sahiplerinin içinde de en mükemmel olan insanlardır. İnsanlar içinde de en mükemmel olan hayatının, değil mi, eserlerinin, tarihçe hayatının şehadetiyle, Hazreti Muhammed güzel ahlakının şehadetiyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve beşinci olarak da güzel ahlak demiştik. Hani güzel ahlak sahiplerini, güzel ahlakı Allah zaten hem emreder hem de sever. İşte güzel ahlak noktasında da yani bütün güzel ahlakı yani en yüksek derecede, yani merak edenler Peygamber Efendimizin hayatına, siyerine mutlaka bakmalıdır. Bütün güzel ahlakı, işte doğruluk, emanet, fedakarlık, ondan sonra şefkat, merhamet, cömertlik, iffet, hepsinde bütün güzel ahlakta en yüksek noktada, temsil noktasında, insanların zirvesinde olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı sever. Demek ki bu beş nevi muhabbetin hepsinde de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nedir? En yüksek noktada olduğu için elbette Allah'ın Peygamber Efendimiz'i, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ve ona benzeyenleri, Allah'ın sevgisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, yani Peygamberimize mahsus değil, ona benzeyenleri de derecelerine göre ne yapar? Sever. Demek ki o yüzden de Peygamber Efendimiz'e Habibullah ünvanı ne olmuştur? Verilmiştir. Yani Allah'ın en sevdiği insan, en sevdiği kul ünvanı verilmiştir.